Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunda ne oynayacağız? Tahmininizi yorumlara yazın. Tabii ki de Happy Birthday oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Siz de şu yemek kanalımı eğlenceli bulduysanız oraya da abone olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Artık çoklu çoklu videolar çektim ya, şuna bakın. Aa, çok az. <clears throat> Çok az videolar çekmişim. Ha, yalan olmayın, ben çoklu çoklu videolar çektim. Aşırı derecede videolar çektim. It, it. Neyse biz kanalımıza geçelim. Şşt. Olsana. Hadi, Happy uzun zamandır oynamıyoruz. Hı. Giriyoruz. Şu bir tane Happy Birthday'i oynayanlar var mı? Şurada iğrenç bir şey. Ay, bu bölümü hatırladım. Aa! Sakin ol, sakin ol. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Lan sakin ol kral. <laughs> İki can götürdüm. Dur şimdi şuradan zıplayalım. Lan can gitti. Şuradan bir tane zıplayacağım. Şuradan da bir tane zıplayacağım. Lan öldük. Neyse. Hadi. Hadi gel. Ha. Hadi. Hadi. Mario'ya benzer bir tane oyun. Bu Allah'ım, öldüm ya. Hadi.
Hop hop hop. Lan boğalar. Sinir etmeyin beni. Geç. Al şöyle şöyle bir tane şöyle. Hadi hadi hadi. Aa! Başarı. Hadi çabuk. Oo, çok zor ya. Galiba bu oyunu bitiremeyeceğim. Öl. Öl. Geçtik. İlk defadan. Hop. Kim? Ne yapacağız? Yeniden geldik. Ne yapacağız? Yine mi buranı geçeceğiz? Up, up. Yo. Arkadaş. Git. Abi yanlış şeye baktım. Dolara bastım. Hadi. Ne oluyor? Lan ne oldu? Sonunda geldi. Lan biz Happy Birthday yeniden mi başladık? Allah, bir tane oyun oynayalım dedik. Neyse.
Biz nerede devam edeceğiz? Aman işte ya. Başıma beladı, başıma bela. Nereye geçeceğiz? Ben size biri gezdireyim. Dur, bir yanlış düğmeye bastım. Aha, Hill Climb. Ben bu oyunu hatırlıyorum. Bir defasında çekmiştik. Hop hop. Lan ben bu oyunu biliyorum. Neden bana gösteriyorsun? Oydu. 18. Aferin. Play. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı da sakın unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.